Merhaba arkadaşlar. Ben Belgotürk. Arkadaşlar şu an kamerayı hemen elime aldım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Evimde sesler duyuyorum lan. Bahçede biri var. Bahçede biri var arkadaşlar. Durun, sakinleşmem gerek önce. Bu arada videoyu başlamadan videoyu beğenirseniz destek olursunuz. Arkadaşlar uyuyordum. Bakın uyuyordum, pijamamlayım. Görüyorsunuz şu an pijamam var üzerimde, bakın. Pijama. Görüyorsunuz çırılçıplak. Şurada belki sidik var, bilmiyorum ne, su mu sidik mi bilmiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar uyuyordum oğlum, ben uyuyordum şu an. Uyuyordum. Bahçede sesler duydum. Bahçede, evimin bahçesinde sesler duydum. Arkadaşlar bahçede biri var. Bahçede biri var. Arkadaşlar bahçeye biri indi ya. Şimdi bahçeye bakacağız, kim var bahçede. Umarım kimse yoktur. Beraber gidip bakacağız arkadaşlar. Videoya çektim. Şimdi dersiniz siz oğlum. Duyuyorsun ses, niye videoya çekiyor? Ama her şey olabilir. Biliyorsunuz Chucky var. Maskeli adamlar var. Her şey var. Videoya çekmek gerek. Hepsi kanıt. Bir şey olursa polis bu videolar görür. Gidiyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Hadi gidelim. Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Vallahi bakın. Bahçede sesler duydum. Bahçede sesler duydum, korkuyorum. Şu bahçe var ya, o bahçede. Oğlum birileri var ya, birileri var orada, birileri var arkadaşlar. Bakın bana inanmıyorsunuz belki. Gerçekten birileri var oğlum. Ben sesler duydum ben. Manyak mıyım? Sesler duydum. Gidiyoruz bakın. Başıma bir şey gelirse şahitsiniz. Okey? Gidiyorum. Oğlum şu perdenin arkasından bakacağım önce. Durun. Vallahi bahçede sesler var. Oğlum biri var mı orada lan? Bir şey gözükmüyor buradan, bir şey gözükmüyor. Oğlum nerede lan bu?
Vallahi ses duyuyor. Durun, ses var oğlum, ses var orada. Duyuyorsunuz mu? Bakın. Tuvalet sesi. Tamam, sustum. Tuvaletin suyu sesi diyormuş. Devam edelim. Oğlum. Allah arkadaşlar, bu kapının arkasında var ya. Bilmiyorum ya ne var. Oğlum arkadaşlar vallahi sesler var. Vallahi sesler var lan. Oğlum nereden geliyor bu sesler? Durun, ışığı açacağım. Oğlum ışık gitti lan. Oğlum ışık gitti lan. Arkadaşlar sesler geliyor. Vallahi sesler geliyor. Oğlum bahçeden. Oğlum bahçeden gelmiyormuş. Şuradan geliyor arkadaşlar. Kapıyı kapatalım ya kapalı. Durun. Durun. Sesler var. Sesler var. Bakın iyi dinleyin. Oğlum o sesler nereden geliyor? Arkadaşlar dışarı bakacağım önce. Dışarıdan gelebilir bu sesler. Oğlum o ne lan? Oğlum kapıda birileri mi var? Oğlum, durun. Burada mısın lan? Burada mısın? Ayakkabı var. Oğlum o ne lan? O ne lan? Oğlum bu kim? Bu kim? Oğlum Spider. Oğlum o kim? Spiderman. Ha, arkadaşlar. Arkadaşlar Spiderman. Spiderman. Arkadaşlar Spiderman lan o. Vallahi Spiderman. Oğlum sen kimsin? Ne geziyorsun lan burada? Oğlum ne geziyorsun evimde gece? Gece yarısı ne geziyorsun evimde lan? Oğlum evimde ne Oğlum elinde kılıç var lan. Arkadaşlar elinde kılıç var. Vallahi kılıç var elinde. Oğlum bu kim lan? <laughs> Bu kim lan? Oğlum git lan. Git lan, nereden girdin? Nereden girdin? Nereden girdin lan sen?
Oğlum git lan, git lan, git lan. Git lan. Arkadaşlar, arkadaşlar. Oğlum bu kim lan, bu kim lan? Oğlum. Arkadaşlar. Git lan. Oğlum. Arkadaşlar biri var orada. Biri var orada arkadaşlar. Biri var. Oğlum ne oldu lan, ne oldu lan, ne oldu lan? Arkadaşlar biliyordum evde biri var. Evde biri var oğlum. Evde biri var. Biri var evde. Kafayı yiyorum. Oğlum, kafayı yiyorum. Kafayı yiyorum valla. Oğlum evde biri var arkadaşlar. Ben biliyordum sesler geliyor. Uyuyordum sesler geliyor ya. Arkadaşlar biliyordum biri olduğunu. Biliyordum biri olduğunu. Bakın bakın. Bakın kapı. Bakın görüyor musunuz mu? Biri var. Biri var. Bakın. Oğlum evimde biri var. Bakın. Bakın bakın bakın. Vallahi biri var. Arkadaşlar biri var. Ne yapmam lazım oğlum? Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım oğlum? Oğlum savaşacağım lan. Bu kadar kas boşuna mı? Bu kadar kas boşuna mı oğlum? Savaşacağım. Gidiyorum. Spiderman'mış, ninjaymış. Evi ama elinde kılıç var. Durun 2 saniye. Oğlum tokluyor lan. Kim var orada? Oğlum ne geziyorsun lan gecenin bir yarısı evimde? Ne geziyorsun? Oğlum manyak lan bu. Arkadaşlar bakın. Kafasına bunu fırlatacağım oğlum. Kafasına bunu fırlatacağım. Bunu fırlatacağım. Oğlum neredesin lan sen? Oğlum. Oğlum sen beni aradın. Sen beni aradın. Vallahi orada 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 arkadaşlar. Ben kapıyı açacağım sonra kafasına bunu fırlatacağım. Onunla savaşacağım lan. Savaşıyorum. Oğlum açsam mı lan? Bakın kapı kilitli şu an. Oğlum kimsin lan sen? Ne geziyorsun evimde? Lan? Oğlum. Manyakla uğraşıyoruz, manyakla uğraşıyoruz. Oğlum. Ne? Ne istiyorsun benden? Oğlum git lan. Git lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar geldi vallahi manyak geldi. Oğlum. Oğlum. Oğlum kimsin lan sen? Kimsin lan? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oğlum takip ediyor. Takip ediyor. Arkadaşlar. Oğlum, çık lan kapıya. Çık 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 çık.
Arkadaşlar beni takip ediyor. Vallahi takip ediyor. Vallahi takip ediyor. Oğlum. Oğlum beni takip ediyor bakın. Çırılçıplak ayakla çıktım. Oğlum. Spiderman takip ediyor beni sokakta. Oğlum kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Arkadaşlar onu kapıda bırakacağım lan. Tamam. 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 Kurtuldum lan. Oğlum o manyak kim? O manyak kim? Zile basıyor oğlum. O manyak kim lan? Oğlum. Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Kimsin lan? Sen kimsin lan? Oğlum bu Spiderman geri geldi lan. Bu Spiderman geri geldi arkadaşlar. Mavi ışıklar kayboldu. Herhalde. Ninja Spiderman gitti. Oğlum ne yapıyor lan bu? Biliyordum biri olduğunu oğlum bu evde. Bahçede sanıyordum ama. Bakın. Orada saklanıyormuş. Burada saklanıyormuş arkadaşlar. Tam burada. Suların yanında. Oğlum bu maskeli adamlar gene var ya başıma bela oldu lan. Başıma bela oldu. Durun. Kapıyı kapatacağım. Gece gece var ya, gece gece. Gece gece nelerle uğraşıyorum lan. Vallahi gece gece nelerle uğraşıyorum oğlum. Gece gece nelerle uğraşıyorum ama lan. Arkadaşlar. Şu an bakın ses yok. Ses yok. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz mu? Şişeye bakacağım. Camı açacağım. Bakacağım dışarıda mı diye. Demin dışarıdaydı bu deli. Dışarıda bıraktım onu. Oğlum bu ne lan? Durun. 2 saniye. Burada mı lan bu? Durun. Işığı kapatayım görmesin beni. Nerede lan bu? Oğlum. Nerede lan bu? Oğlum arabanın arkasına mı saklandı yoksa? Neredesin oğlum? Arkadaşlar. Vallahi korkuyorum şu an.
Demin var ya, şuraya kadar kovaladı beni. Kaçtım kaçtım, şöyle zor kaçtım. Oğlum nerede bu manyak lan? Bir arabanın arkasına saklanmış olmasın? Neyse. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Camdan baktım, Spider-Man herhalde gitmiş. Onu evden kovabildim sonunda. Oğlum bu neydi lan böyle? Ben emindim, bakın uyuyordum. Ses duydum. Bahçeden ama koridorda. Koridordaymış arkadaşlar ya, bu ne lan? Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Oğlum bu ne lan böyle? Bu ne lan? Kovdum onu. Camdan baktık. Yokmuş orada. Ben de var ya camdan gelecek sanıyordum arkadaşlar. Korktum var ya. Oğlum, oğlum bu ne lan, bu ne lan, geri geldi arkadaşlar, geri geldi oğlum. Oğlum Spider-Man. Oğlum ne geziyorsun lan burada? Oğlum sen kimsin? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Kimsin lan? Kimsin lan sen? Oğlum kimsin lan sen? Oğlum sen kimsin lan? Bakın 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 bakın. Oğlum sen kimsin lan? Kimsin lan? Kimsin sen? Kimsin lan sen? Kimsin oğlum? Oğlum manyak lan, camı açık bırakmışım arkadaşlar. Arkadaşlar. Oğlum git lan.